Bu dua yüzyıllardır afiyet ve koruma için okunan büyük bir emanettir. İmam Zeynelabidin Hazretlerinin dilinden dökülen bu niyaz ruhlara şifa, kalplere huzur veren bir sığınaktır. Şimdi o mübarek sözlerle Rabbimize yönelelim. Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle, bana afiyet giysisi giydir, beni afiyetle kuşat, afiyetle beni koru, afiyetle bana ikramda bulun, afiyeti bana nasip eyle, afiyeti bana sadaka olarak ver ve onu benim için yay. Dünyada ve ahirette afiyetle benim ve onun arasını ayırma. Ey Rabbim, Muhammed ve aline salat eyle. Her beladan, her hastalıktan, her ağrıdan, her marazdan, her şerden, her kötülükten, her gamdan, her hüzünden, her endişeden ve her musibetten bana afiyet ver. Beni bunlardan koru. Allah'ım, bu yılımda ve her yılımda dinim, bedenim, ailem, malım ve tüm sevdiklerim için senden afiyet ve eman diliyorum. Ey Rabbim, beni, ailemi, malımı ve tüm varlığımı bütün korkunç ve ürkütücü şerlerden, kötülüklerden, belalardan ve hastalıklardan kendi gücünle koru. Allah'ım, Muhammed ve aline salat eyle. Hac, umre, kabrini ve peygamberlerinin kabirlerini ziyaret etmem için bana yardım et. O kutlu mekanlara gidiş gelişlerimi senin rızan için yapmamı nasip eyle. Dualarımın kabul olduğu, amellerimin makbul olduğu bir ziyaret lütfet bana. Ey Rabbim, senden her türlü korkudan, endişeden, düşmanın şerrinden, zalimin zulmünden ve kötü insanların hilesinden emin olmayı diliyorum. Beni kendi katından bir güçle destekle, görünür ve görünmez tüm tehlikelere karşı bir kalkanla muhafaza eyle. Beni, sevdiklerimi ve bütün inananları kötülüklerden emin kıl. Şimdi darda kalanların sığınağı, çaresizlerin imdadına yetişen ismi azam ile yapılan o büyük duaya geçiyoruz. Kalplerimizi tamamen Rabbimize açarak yalvaralım. Ey imdat dileyenlerin imdadına koşan! Ey sığınak arayanların tek sığınağı! Ey korkanların koruyucusu! Ey müminlerin sahibi! Ey yoksulların merhametlisi! Ey isyan edenlere acıyan! Ey günahkarları affeden! Ey darda kalanların duasını kabul eden! Ey merhametlilerin en merhametlisi! Sen ki en yücesin, her şeyden üstünsün. Gecenin karanlığında ve gündüzün aydınlığında sana sığınırım. Senin gücünle korunur, rahmetinle yardım dilerim. Efendimiz Muhammed ve onun tertemiz ehli beytinin hakkı için duamı kabul eyle. Allah'ım, şüphesiz ben sana ve Resulüne itaat ettim. Peygamberinin ehli beytinin hakkını tanıdım ve onlara uydum. Bu yüzden benim durumumu en iyi bilen sensin. İçinde bulunduğum sıkıntıları benden gider. Sen her şeye kadirsin. Ey Rabbim, bu aciz kulunun niyazını kabul et.
Secdemi, duamı, yakarışımı sana olan teslimiyetimin bir nişanesi olarak gör. Beni, ailemi ve tüm inananları rahmetinle kuşat. Bu dua sana ulaştıysa bil ki çağrın duyulmuştur. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kanalımıza abone olarak bu hayır yolculuğunda bize destek olabilirsiniz. Allah razı olsun.